Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu tekrar gömme rezervuar iç takımı değiştireceğiz demiyorum çünkü e, yenisini takacağız. Eskisinin kapağı vesaire bu görmüş olduğunuz gibi iç kapağı, şuradaki aparatı tamamen kaybolmuş. Biz bunların hepsini yeni, yeniden aldık, e, sipariş verdik, orijinalini getirdik. Şimdi bunun montajını hep beraber gelin yapalım dostlarım. Burada yapmamız gereken e, iç takımı ellemeyeceğiz. İç takımda problem yok. İçeriye su, herhangi bir su kaçırma işlemi de yok. Sadece buradaki amacım buradaki e, bütün aparatların kapağının vesairesini şöyle göstereyim bunun hepsini. Bunların hepsinin ayrıca satılıyor olması dostlarım. Gör, görüyor musun beni abi? Geniş açı çek. Uzaktan çek.
Evet.
Bu şekilde bütün parçaları tek tek satılıyor. Yani bazen çok sayıda yorum geliyor. Bazı ustalar gitmiş burada tamamen şu parçalar eksik diye tamamen kırıp döküp yeniden e, tamir etmek istiyoruz. O yüzden bu konuya dikkat çekiyorum. Bütün gömme rezervuarların, bütün markaların aşağı yukarı diyorum. Bazılarının istisna olabilir. Çok eski marka olabilir. Yurt dışından gelmiş bir marka olabilir. Parçası bulunmuyor, bulunmuyor olabilir ama şu anda yerli olarak Türkiye'de satılan büyük markaların hepsinin iç takım aparatları var dostlarım. Bu şekilde sipariş ediyorsunuz. E, kendi servisinden getiriyorsunuz. Olay bu. Ondan sonra yapabilirsiniz. Bizim burada yaptığımız gibi siz de kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Yapamazsanız da bizim gibi ustalardan faydalanabilirsiniz. Alt tarafta açıklama kısmında iletişim bilgilerim var. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca şöyle sağ taraftan sol taraftan bir yerlerden de Instagram hesabı bırakıyorum. Oradan e, gidip bize ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin bu kapağı eksiklerini tamamlayalım. İşlemi bitirelim. Bunun iç takımı ile ilgili de e, ayrıca video çekmeyeceğim. Çünkü kanalımda olan Vitra veya Seren, gidin onlara bakın. Onların da kartını şöyle bırakıyorum üst tarafa bir yerlere. Gidin bakın, aşağı yukarı mantık aynı. Yapabilirseniz şu iç takımları bunları değiştirirsiniz. Burada şamandırası var. Bunu da değiştirirsiniz. Sonra kapaklarını da bu şekilde montaj edebilirsiniz. Gelin kapağını hep beraber montajını yapalım dostlarım. Şu aparat tamamen kaybolmuş. Biz bunun yenisini getirdik. Buna ne diyorlar Mahmut abi?
Tamam, mandaldan geri gitmesin diye. Basınca.
Yok, ismi ne?
Şimdi unutmuyor.
Bir zaman gibi arkadaşlar işte. N K P'nin şuradaki sistemin geri gitmesini sağlayan bir basit bir aparat.
Evet, şimdi iç kapaktayız. Bunlar da kapağın e, montaj e, aparatları. Vidalama. Böyle az bir tıkla çeviriyorsunuz. E, duvar kalınlığına göre ileri gerisini ayarlıyorsunuz. Sonra
İki tane somunu var. Sıkıyorsunuz. Bununla ilgili olay bitiyor. Doğru mu?
Evet. İki tane somunu sıktıktan sonra kapağımız yerinden kolay kolay oynamaz.
Evet dostlarım, bu şekilde sağlamlaştırmış olduk. Şimdi de e, basma buton vidalarını takacağız. Gerekirse uçlarından kırabiliriz dostlarım. Olayı bitirmiş olacağız.
Bunları çok, bunları çok uzun yaparsanız karşı
Ek, yer, ek yerlerinden kır, kır, kırdığın yeri göster Mahmut abi.
e, burada ek yerleri vardır. E, bunlar çok uzun olursa butonu bastığınız zaman karşı duvarına çarpabilir. O yüzden e, bak kontrol edip kesmeniz gerekiyor. Burada çok kısa olduğu için mecbur kestim. Yani kısa derken e, sıvası az olduğu için ortalama iki santim yaptığınız zaman şu mesafeyi yeterli olur.
Tamam.
Evet, şu an şu parçayı iki santim gibi ayarladığımız zaman göz kararı e, işimiz bitti. Kapağımızı takıyoruz ve kullanıma hazır.
Görmüş olduğunuz gibi gömme rezervuarın eksik parçalarını e, tamamen tamamladık. Çalışır hale getirdik. Olay bu. Hakikaten beş dakika dostlarım. İnanın bana, yani şunu kırıp dökmek bugün yaklaşık hiç yoksa bir yirmi bin lira, on bin lira değil Mahmut abi. Bu zaten depoyu değiştireceksin, seramikçi çağıracaksın, taşı sökeceksin, tesisatçı çalışacak. on beş yirmi bin lira dostlarım. Halbuki olay çok basit. Bütün parçaların, bütün rezervuar markalarının parçaları var arkadaşlar. Bulabilirseniz bulun, bulamazsanız da yorumlar kısmından bana yazın veya Instagram'dan yazın bana. Evinizdeki veya iş yerinizdeki e, görselin fotoğrafını bana atın. Ben size mutlaka bir yerden bir şekilde bulurum. Biraz zaman alabilir çok zorsa ama yine de mutlaka bulurum. Evet dostlarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bununla ilgili videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.